Selamlar dostlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün çok eğlenceli bir konuya değineceğiz. Winx Perili Dünya hakkında konuşacağız. Bu arada dostlar, videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi videomuza devam edelim. Winx Club, büyülü dünyaların, dostluğun, aşkın ve epik savaşların iç içe geçtiği bir hikaye. Ana karakterimiz Bloom sıradan bir dünyada olduğunu sanarken aslında büyük bir güce sahip kayıp bir prenses olduğunu keşfeder. Bu hikaye onun ve arkadaşların kendi kaderlerini bulma, büyük düşmanlarla savaşma ve evrenin dengesini koruma yolculuğunu anlatıyor. Şimdi bu epik hikayeye en baştan başlayalım. Bloom'un kaderi sıradan bir kız mı yoksa prenses mi? Her şey Gardenia adlı küçük bir şehirde başlıyor. Bloom dünyada normal bir kız olarak yaşıyor ama bir gün Stella adında sarışın, parlak bir kıyafet giymiş bir periyle karşılaşıyor. Stella, Bloom'un aslında bir peri olduğunu ve içinde büyük bir güç taşıdığını fark ediyor. Bloom başta buna inanmasa da içindeki güçler uyanmaya başlıyor. Stella'nın yardımıyla Alfea adlı büyülü okula katılıyor. Alfea, perilerin eğitildiği prestijli bir akademi. Burada Bloom kendisi gibi genç perilerle tanışıyor. Stella, güneş ve ay ışığı gücüne sahip gösterişli ama sadık bir dost. Flora, doğayla derin bir bağ olan sakin ve bilge bir peri. Musa, müzikle büyü yapabilen, duygusal ama güçlü bir karakter. Tekna, teknoloji büyüyle birleştiren zeki ve mantıklı peri. Layla, su ve sıvı enerjilerini kontrol edebilen cesur bir savaşçı. Böylece Winx Club ekibi kurulur ama Bloom'un geçmişi hala bir gizemdir. Ailesi kimdir? Güçleri neden bu kadar büyük? Trix ve ilk büyük savaş. Bloom ve arkadaşları henüz yeni eğitim alırken büyük bir tehdit ortaya çıkar. Trix, Icy, Darcy ve Stormy adında 3 güçlü cadı oluşur ve Cloud Tower adlı cadı okulunda eğitim görürler. Amaçları Bloom'un içindeki ejderha alevini ele geçirmek ve evreni karanlığa boğmaktır. Ejderha alevi evrendeki en güçlü büyü kaynağıdır ve Bloom'un içinde saklıdır. Trix, Bloom'un bu gücü kontrol edemediğini fark eder ve ona karşı saldırılar düzenler. Alfea, Red Fontaine ve Cloud Tower arasında gerilim artar. Bloom kendisi hakkında daha fazla şey öğrenmek için Domino Krallığı'na gider ve burada asıl kimliğini keşfeder. O, kayıp bir prenses ve ejderha alevinin taşıyıcısıdır. Yıllar önce Domino, Trix'in içinde bulunduğu karanlık güçler tarafından yok edilmiş ve Bloom'u dünyaya gönderilmiştir. Sonunda Bloom, Winx'in desteğiyle Trix'i mağlup eder ve güçlerini kabul eder. Ama bu sadece başlangıçtır. Darkar ve Kayıp Kitap. Trix mağlup olmuştur ama yeni bir tehdit ortaya çıkar. Lord Darkar, o karanlık anka olarak bilinen, evreni ele geçirmek isteyen korkunç bir varlıktır. Darkar'ın amacı Kayıp Kodeksi, yani efsanevi büyü kitabını bulmak ve Bloom'un karanlığı çekerek ejderha alevini kendi gücüne katmaktır. Bunun için Trix'i yeniden yanına alır ve Winx'e karşı savaşı başlatır. Bu sezonda Bloom'un içindeki karanlık taraf ortaya çıkar. Darkar'ın büyüsüyle o karanlık Bloom olur ve neredeyse arkadaşını yok edecek hale gelir. Ama Sky'ın sevgisi ve Winx'in dostluğu sayesinde Bloom geri döner. Winx, Enchantix dönüşümü kazanır, bu onların en güçlü peri formudur ve gerçek bir peri olmanın ilk adımıdır. Darkar yenilir ama Winx'in savaşı burada bitmez. Valtor, tarihin en tehlikeli büyücüsü. Darkar'ın yenilmesiyle evren biraz huzura kavuşur ama bu uzun sürmez. Valtor, Büyü dünyasının en tehlikeli büyücülerinden biri. Uzun süre hapsedildiği boyuttan kaçar. Valtor, geçmişte Bloom'un doğduğu Domino Krallığı'nı yok eden kötülerden biridir. Şimdi ise evrendeki büyüyü çalarak gücünü arttırmak istemektedir. Winx bu tehdidi durdurmak için yeni güçler kazanır. Bu savaş özellikle Bloom için kişisel bir hal alır çünkü Valtor onun ailesinin yok olmasına sebep olmuştur. Bloom sonunda onu mağlup eder ve bir kez daha evreni kurtarır ama bir sorunu hala çözememiştir. Gerçek ailesi nerede? Tritanus ve Okyanus'un Karanlığı. Valtor'un ardından yeni bir tehdit ortaya çıkar, Tritanus. Layla'nın kötü kalpli kuzeni olan Tritanus, okyanusları kirletip zehirli bir varlığa dönüşür. Amaçları sonsuz güce ulaşmak için okyanusların büyüsünü kontrol etmektir. Winx onu durdurabilmek için Sirenix dönüşümüne kazanır. Bu form onları su altında büyü yapabilme gücü verir. Tritanus sonunda mağlup edilir ama Layla bu sezonda büyük bir acı yaşar. Nişanlısı Nabu onun gözleri önünde ölür. Bu Winx evrenindeki en duygusal sahnelerden biridir. Selina ve Efsanelerin Kitabı. Bu sezonda Bloom'un eski çocukluk arkadaşı Selina kötü tarafa geçer ve Efsaneler kitabını kullanarak büyü dünyasını tehdit eder. Bu kitap içindeki tüm efsaneleri gerçeğe dönüştürebilen bir büyü kaynağıdır. Winx bu tehdidi durdurabilmek için Bloom'un çocukluk kasabasına döner ve sihirle sıradan insanları bir arada yaşamasını sağlamaya çalışır. Sonunda Selina hatasını fark eder ve Bloom'un yardımıyla tekrar iyi tarafa geçer. Winx'in hikayesi bir efsane mi? Winx, güçlü dostluklar bağları, epik savaşlar ve büyülü dünyalar sunan bir hikaye. Her sezonda farklı düşmanlara yüzleşen Winx ekibi kendilerini geliştirerek büyü dünyasının en güçlü perileri haline gelir. Bloom sıradan bir kızdan güçlü bir savaşçıya dönüşür. Stella, Flora, Musa. Tekna ve Layla da kendi karakterlerini geliştirerek hikayeye derinlik katar. Sonuç olarak Winx Club sadece bir çocuk dizisi değil, aynı zamanda büyüme, dostluk ve cesaret hakkında bir hikayedir ve bu yüzden yıllardır unutulmaz bir klasik olarak kalmıştır. Evet dostlar, Winx'in epik hikayesi de böyleydi. Her sezon, her yeni düşmanla birlikte hem güçlerini hem de dostluklarını nasıl geliştirdiklerini gördük. Bloom'un, Stella'nın ve diğer perilerin yaşadığı maceralar aslında hepimiz için gücü ve cesareti keşfetmemize yardımcı oluyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve her zaman güçlü kalın.